Bisiklet sürerken giymemiz gereken, giyersek iyi olacak şeyleri söyleyeyim. Altımıza bir içlik. Benim şu an bu içlik niyetine bugün giydiğim şey. Fakat bu içlik kadar dar değil. Normalde daha dar bir şey olursa ter direkt onun üstünden dışarı atılabilir. Onun üstünde şöyle biraz daha kalınca böyle teri dışarı atabilen içlikten bir tık daha kalın, belki termal özellikli denilebilecek şeyler giyebiliyoruz. Bu mesela Decathlon'un işte outdoor ürünlerinin arasında olan bir şeydi. Yani bisiklet kıyafetleri arasında olan bir şey değildi. O yüzden Decathlon'da mesela her tarafı kurcalayın. Koşu için olan bölüme de girebilirsiniz. Orada işte teri dışarı atan, nefes alabilen kumaşları bulun. Önünde hatta rüzgarlı oluyor onların da. Direkt işte aslında bisiklet ceketi niyetine kullanabilecek şeyler de var. Onlara da bakın. Ne dedik? İçlik, üstüne işte biraz daha kalınca bir şey. Bu yetmiş liraydı mesela, çok iyi. Sonra içlikler altmış lira Decathlon'da, çok iyi. Yani bisiklet kıyafetleri satan mağazalarda daha pahalı oluyor. Bunu ise bisiklet kıyafetleri satan, işte kayak kıyafetleri satan bir mağazadan aldım. Bu bisiklet ceketi olarak geçiyor. Göstereyim. Mesela çok şık durmuyor bu. Daha şık duranları da var ama daha normal duran en azından buydu. Çünkü ben öyle acayip bir bisikletçi falan değilim yani. Ve bisikletim de böyle bir şehir bisikleti, Bisa'nın bisikleti. O yüzden böyle acayip bisikletçi gibi gözüken şey beni biraz böyle yani ilk başta kötü hissettirdi. İlk defa ben bisiklet kıyafetleri alıyorum. Bu böyle daha eşofman üstü tarzında. Göstereyim hatta giyip. Şöyle daha normal duran ama işte bisiklet kıyafeti için olması gereken önünde rüzgarı kesen kısımlar, arkadan teri atan daha farklı bir kumaşın olduğu kısım, kollarının içinde böyle teri atan işte hava alabilen kısımlar var. O yüzden bunu tercih ettim. Daha normal böyle eşofman görünümünde olduğu için. Yoksa diğerleri mesela işte eğildiğinde pot yapmaması için şöyle kısa olan şeyler vardı. Mesela çok güzel ceketti ama böyle duruyor. Alttan böyle tişörtüm çıkıyor falan. O hoş değildi yani. Velhasıl kelam dediğim gibi içlik, içliğin üstüne daha kalınca, özellikle daha soğuklarda biraz daha böyle termal etki yaratacak, sıcak tutacak şey. Sonra üstüne de dediğim gibi bir ceket giyiyorsunuz. üç kat oluyor. üç katmış bunun raconu. Daha önce de duymuşsunuzdur birkaç kat giymek daha iyidir diye vesaire. Onun mantığı buymuş yani üç kat. Bir tanesi direkt teri dışarı atıyor yukarı. Öbürü de gene teri dışarı atıyor ama daha böyle sıcak tutacak bir katman daha. Onun üstüne de tamamen sizi dışarıdan izole etmeye yarayan ama gene teri dışarı atabilen, hava alabilen bir ceket olması gerekiyor. Onun dışında heh, kıyafet falan dedik. Gözlük.
Bisikletçi gözlüğü, bisiklet gözlüğü ya da spor gözlüğü diyelim. Yani koşu olan için, koşu için olan gözlüğü de muhtemelen takabiliriz ama şöyle de bir ayrımı vardır illaki. Bisiklette daha çok rüzgar aldığımız için daha hızlı gittiğimizde o aerodinamiği sağlaması için benim için çok önemli değil. Yani öyle acaba hızlar falan yapmıyorum bu bisikletle ama en azından daha düzgün bir rüzgar koruması, işte sinek böceğe karşı daha düzgün bir koruma sağlayan gözlük yapıyorlardır bisiklet için muhtemelen. Bu çok yüksek bir gözlük değil, o hoşuma gitmiyordu. Bu bana böyle biraz daha yakışıyor gibi geldi. Ayrıca değiştirilebilir cam değil bu. Bu camda şöyle bir özellik varmış. Şeffaf, gördüğünüz gibi turuncu bir turuncu gibi bir şeyi var. Gündüzleri güneşte kararıyor bu. Akşamları ise daha şeffaf bir halde oluyor bu gözlük. Bakalım bu ışıkta kararıyor mu? <laughs> Neyse, güneş gözlüğü gibi bir etkisi var şu an, evet. Ama normalde hiç rahatsız etmiyor. Karanlık bir hali yok. Gözlük çok önemli. Ben bir tane dandik bir gözlük almıştım. X L C marka. En ucuzunu almıştım daha önceden. Çünkü daha önceden de bisikletlerim oldu. Bu arada ben bunları yaparken de işte bir akıllı saatim var. Daha doğrusu daha çok aktivite saati. Huawei Watch G T iki E. Garmin'im de vardı daha önce fakat onu değiştirdik. Bir hata ettik. Neyse ama bu da güzel. Bu da Firstbeat algoritmasını kullanıyor. Bunlar nedir? Bunların genel açıklamalarını saat incelemesinde söyleyeceğim. Firstbeat nedir? Garmin'le farkı nedir? Huawei Watch G T iki E'nin, efendime söyleyeyim Xiaomi'nin gibi gibi. Saatimi takarken aynı zamanda da daha garanti olsun diye nabzı çok hareket halindeyken doğru alamıyor saat. Göğüs bandıyla kullanıyorum. Takıyorum bunu, hem Polar, Polar bunun markası. Hem Polar'ın uygulamasından açıyorum aktiviteyi, hem de Huawei'nin saatten başlatıyorum uygulamayı. Huawei'nin neden başlatıyorum? Karşılaştırma yapmak için son zamanlarda bunu beraber açtım. Onun dışında normalde göğüs bandını Huawei'nin Huawei App ile birleştirip, yani eşleştirip direkt saate doğru nabzı verebiliyoruz. O da ayrı mesele ama Huawei şu işe yarıyor. Güzel bir dinamik takip var. Ben bütün bisikleti, koşuyu falan yaptıktan sonra dinamik takip diye bir şey var app'inde. Onu açıyorsunuz, o sizi böyle gösteriyor. Hareket halinde bütün yaptığınız etkinliği böyle G P S'ten gösteriyor. Bir görüntü çıkarıyor ortaya. Onu Instagram'da falan paylaşıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle şeyler insanı motive edebiliyor. Ve şöyle diyorlar bisiklet içinde: sıcakladıkça çıkarmak değil de üşürsen giyin şeklinde. Neyse ya, bunlar bir de çok profesyonel anlamda, yani bu ceketleri vesaireleri bilmemleri giyiyoruz da sürekli antrenmandaymışçasına aslında bunlar öneriliyor. Ben de önerilere istinaden aslında böyle davranmış oldum. Mantıklı. Yani antrenman sırasında işte sadece sürüş sırasında mantıklı ama benim gibi biri için mesela genel şehir içi kullanımı için şimdi ben yardır yardır bir antrenman gibi gezdim diyelim. Sonra oturup kahve içeceğim. Ama üstümde böyle antrenman şeyleri olacak o sırada ve o artık durur vaziyetteyken beni korumuyor olacak. Hareket halindeyken düzgün işlevini yerine getiriyor. Teri dışarı atıyor vesaire ama kahve içmek için durdum vesaire beni pek rüzgardan koruyor olmayacak. Yani az kalacak daha doğrusu o hava şartları için bana.
Ona göre davranmak lazım. Bu arada kaskı söylememiştim. Kask da Decathlon'dan fiyat performans oranı çok yüksek şeyler alabilirsiniz. Muhtemelen çoğumuza yeter. Şehir içi için söylüyorum. Genel tur, zevk için sürenler için söylüyorum. Eldiveni söylemeyi unutmuştum. Şu anda da hava sıcak ama genel itibariyle işte düşersen elini koruması için de önemli. Ya arkadaş bu motor ve bisiklet olayları bu kadar şey giy çıkar yaptırıyor ki insana. Oh, yani motor kullanırken de böyleydi. Giy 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 çıkar çıkar çıkar. Yani bir e- eziyet gibi oluyor. Ya sadece zevk için sürersen arada bir zaten onu giymek çok problem değil. Ya da zor yani. Bilemiyorum. Ayakkabı mevzusu da var. Alt mevzusu da var. Alta da ben böyle eşofmanım var ama içine bir koşu taytı giyiyorum mesela Nike'ın. Acayip iyi bir şey zaten. O hemen teri dışarı atıp kupkuru oluyor genelde. Ayakkabı da böyle dokuz senelik falan New Balance, böyle dışı suni deri olan bir ayakkabı var. Onu giyiyorum. Daha böyle korunaklı diye. Ve hava delikleri de var içinde. Onu görmüştüm. Ha, tam bisiklet için midir? Belki değildir ama performansta göstermediğim için çok problem değil. Bence iyi idare ediyor. Yani hava şartlarına istinaden de koruyucu suni deri olduğu için. Evet böyle. Yani bunlar konforunuzu arttırıyor ama biraz da giy çıkar falan meşakkatli. Hani al, al et vesaire biraz masraflı da olabilir. Neyse böyle.